Şimdi size muhteşem bir manzarayı göstereceğim. Evet. Burası İzmir Karaburun ilçesine bağlı Mordoğan. Ee, şu an Mordoğan'ın e, yukarısında tepe noktada bulunan bir köyden çekim yapıyorum. Ee, burası çok güzel bir belde. Ege bölgesinde en iyi e, denize sahip, en iyi koylar ve plajlar olan bir belde burası. Daha doğrusu mahalle yeni şeyiyle. Ee, inanılmaz güzel bir yer. Burayı bilenler zaten biliyor. Bilmeyenler için göstermek istedim. Evet, burası tepeden kuş bakışı Mordoğan.